Ne güzel resim yapmış. Ressam olacak herhalde. <laughs> Bu ne ya? Bu yaşta bu kadar uzarsa benden beter olacak.
Ayakları da kocaman oldu. Ayakkabı yetiştiremiyorum. Babasıyla amcasına çekmiş.
Büyüdükçe abime benziyor.
Sadece tipi benzese ya, huyları da aynı babası. Aynı huysuzluk, aynı dediğim dedik haller.
Bunu yapmamayı tercih ederim amca. <laughs>
Bazen bakıyorum, karşımda Sinan duruyor sanki.
Çok güçlüsün Ayça. Yaşadıklarını herkes kaldıramazdı.
Bu yüzden evlilikten kaçıyorsun değil mi?
Bilmiyorum.
Durumum seni çok üzüyor, farkındayım.
Olan sana ve Yavuz'a oldu. 3 yaşında yetim kaldı zavallı oğlum. Ben arkamda kimseyi bırakmak istemiyorum. Böyle bir acıyı kimseye yaşatmak istemiyorum.
Abinin bana yaşattığı mutlulukları biliyor musun peki? Acılardan kaçarsan mutlulukları da kaçırırsın Levent. Sinan öldü ama her şeye rağmen onunla olduğum için mutluyum.
Peki hiç pişman olmadın mı?
Niye olayım ki? Abin iyi bir eş, iyi bir babaydı. Aynı şeylerin olacağını bilsem bile her şeyi göze alır, yine de evlenirdim. Yaşadığım acıya rağmen iyi ki Sinan'la evlenmişim. İyi ki çocuğumuz olmuş.
Doğru söylüyorsun. Ama ben birini üzmeyi göze alamıyorum. Ne olursa olsun böyle bir şeyi ona yapamam. Hakkım yok gibi geliyor.
Bırak bu kararı o versin. Seni gerçekten seviyorsa bir gün kaybetme tehlikesini göze alır. Bence ona sor. Şu doktor. Çiğdem'di sanırım adı. Hiç öyle bakma, annen anlattı.
Ya ben bilmiyorum.
Bence artık bil Levent. Artık bil.
Abicim neredesin sen ya? Hepimizin yüreğini ağzına getirdin.
Ya yok bir şey abicim, tamam tamam. Ya biraz serserilik yapayım dedim.
Ah be abi.
İyi de kardeşim bize de haber versene kaçacağım diye. E idare ederdik hiç olmazsa.
Ya kız meselesidir oğlum. Gelmeyin işte üstüne ya.
Anam! Sabahlara kadar makadada durumlara.
E işte biraz ateşli bir belladonna yani.
Böyle dona olursa kaçar adam tabii.
Sen yine de kaçacağın zaman bizi haberdar et.
He.
Ali uşağım olmasaydı ayvayı yemiştin.
Doğru değil.
İyi çevirdin işi babacan. Sağ olasın.
Eyvallah.
Komutanım beni emretmişsiniz.
Hah, gel Ferit. Levent Üsteğmen nerede biliyor musun?
Bugün gelmedi komutanım.
Ya, dün akşam erken mi çıktı?
Yo. Çıkarken görmüşsünüzdür komutanım.
Görmedim ama bir arkadaşı gelmiş diyorlar.
Bilmiyorum vallahi komutanım, haberim yok. Ha sadece Papatya diye biriyle konuştular.
Papatya.
Komutanım bir şey mi oldu?
Yo, ortak bir arkadaşımız gelecekti de neyse.
Komutanım başka bir emriniz var mıydı?
Yok Ferit, sağ ol. Ha Ferit. Kamuflajlarını yanına aldı mı?
Hayır komutanım, almadı, odasında hala.
Tamam.
Günaydın.
Günaydın yenge.
Bana ne zamandır ilk defa yenge diyorsun. Yatak serdiğim gibi duruyor. Yine mi uyumadın?
Uyuyamadım. Alıştım artık sabahlamalara.
Bir psikoloğa gitsen Levent. Daha ne kadar hırpalayacaksın kendini?
Gitmedim mi sanıyorsun? Sonunda uğraşmaktan vazgeçip <laughs> tonlarca ilaç koydular önüme.
En azından geceleri rahat uyursun.
İçimdeki fırtınalar dinmeden biraz zor be yenge. Bak iki oldu.
Ben şimdi sana mantarlı peynirli bir omlet yaparım. O zaman canım yengem de dersin. Sonra da doğru Çiğdem'in yanına.
Yok canım, daha neler. Hafta içi birlikte görünce konuşurum. Ya vallahi konuşacağım. <laughs>
Anlaştık o zaman.
İşte yine karşılaştık. Dünya küçük, aşkım büyük. Yardım edeyim.
Gerek yok Ferit. Ne bu böyle? Bir başımdan aşağı çiçek yağdırman kalmıştı.
Başından aşağı çiçek yağdırmak ne demek Alev? Ayakkabından şampanya bile içerim. Tamam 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 tamam, kızma kızma. Zaten hala cezalıyım. Moralim bozuk. Herkes çarşıda, bir ben kaldım burada.
Eğlenecek yer arıyordun. Beni buldun yani.
Hiç düşünmemiştim. Eğlenmek. Neden olmasın? Ziyaretçi parkında size gazoz ısmarlayabilirim. Söz, içine ilaç falan atmayacağım gerçekten.
Sen laftan hiç mi anlamazsın?
Yo, anlarım. Güzel sözlerden ve evet cevabından anlarım yani. Vallahi.
Ferit, asılma mesain bittiyse peşimi bırakır mısın?
Anladım. Sizin muhitinize geldik, abin görebilir. Az kaldı.
Aa, burada olduğunuzu bilmiyordum komutanım, affedersiniz.
Ben bir dosya bakmıştım da.
Öyle mi? Yardımcı olayım komutanım.
Yok. <laughs> Sonradan hatırladım, bizim revirdeydi.
İyi. Ben de şu izne çıkmayanların çarşı kağıtlarını masaya bırakacaktım. İzninizle.
Ahmet Başçavuş'um.
Emredin komutanım.
Dün Levent Üsteğmen bana birisinden bahsetti de... Şeydi adı galiba... Papatya.
Papatya mı? Ha, Akasya olmasın komutanım.
Yok. Papatya diye duydum sanki.
Vallahi bilemiyorum komutanım.
Ha. Akasya kim peki?
Ya komutanım, şimdi ben ortalık karıştırıyor gibi olmayayım. Levent Üsteğmen'im isterseniz size anlatsın. Hı? Ay Allah. Muzaffer Albayım'ın eşi Nevin Hanım'ı bilirsiniz. Hani bekarları evlendirmeye pek meraklı ya.
Evet. Bir süre benimle de uğraşmıştı.
Geçen akşam katakulliye getirip Levent Üsteğmen'i bir kızla tanıştırdılar komutanım. Adı da Akasya'ydı.
Ha.
Ama Levent Üsteğmen'in yüzünü görecektiniz komutanım. Alı alına moru moruna karıştı. <laughs> Ama endişe etmeyin. Bu durumdan hiç hoşlanmadığını açıkça belirtti.
Niye endişelenecekmişim?
Yani öylesine söyledim komutanım. Yani...
Hay dilini eşek arısı soksun Ahmet ya.
Abi burası neresi?
Üzümünü ye, bağını sorma.
Sana sürpriz yapıyoruz belki oğlum.
Oğlum nasıl sürpriz bu böyle? Bir numara var değil mi?
Ula dur işte. Giriş parası ödemeden içeri girmeye çalışıyorum.
Ulan Las Çavuş. Yani var ya bazen takdir ediyorum seni.
Ayıp ettin babacan. Olacak o kadar. Ne yani? Seni abinle barıştırmaya getirdik mi diyeceğim?
Hay senin dilini eşek arıları soksun abi.
Geldiniz ha?
Geldik.
Yeter arkadaşlar. Geç kalacaksınız diye üzülüyordum ben de.
Olur mu ya?
Geldik abi. Biz geçelim mi içeri beyler? hani belki konuşurlar.
Tabii, buyurun, Buyurun.
Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Konuşacak bir şey yok.
Şakir. Oğlum bak ben de senin abin sayılırım. Gönül koyma araya. Ayıptır be.
Sizi ilgilendiren bir durum yok beyler. Arkamdan böyle kolpa çevirecekseniz bundan sonra sizle de işim olmaz.
Babacan. Şşş.
Kusura bakma balık abi. Olmadı.
Yok çocuklar. Siz elinizden geleni yaptınız. Gelmişken buyurun programı izleyin.
Başka bir zaman inşallah be abi. Biz bu kartopunu yalnız bırakmayalım.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Beni emretmişsiniz komutanım.
Ne oluyor böyle Ferit?
Hamza komutanım. <laughs> Ortalığı kırıp geçiriyor yine.
Sırıtma karşımda asker. Adam gibi dur. Bugün odama kim girdi?
Ben bilmiyorum komutanım.
Bilmiyor musun? Bu oda senin sorumluluğun altında değil mi?
Komutanım ben... Bir şey mi kaybolmuş?
Soruma cevap ver asker. Bana soru sorma.
Bilmiyorum komutanım.
Nasıl bilmiyorsun? Kilitlemiyor musun bu kapıyı?
Sabah bir ara Çiğdem Üsteğmen revire çağırdı komutanım. Oradan kantine uğradım. O ara açık, yani o ara açıktı.
Cebimden bir resim kaybolmuş Ferit. Görüşeceğiz seninle.
Komutanım.
Gel Ahmet Başçavuş. Ferit savunmasını yazacak, haberin olsun.
Ne? Savunmasını mı?
Odayı açık bırakmış ve cebimden bir şey kaybolmuş.
Nasıl olur komutanım? Sizin odanıza bir ben giriyorum. Bir de Çiğdem Üsteğmen girmişti sabah. O almış olmasın komutanım.
Komutanım, Çiğdem üsteğmenimiz revire gittiğimde kamuflajınızın odada olup olmadığını sormuştu.
Tamam Ferit. Gidebilirsin.
Komutanım savunma.
Gidebilirsin dedim Ferit.
Tamam Ferit. Hadi.